Hepimiz yüzyılın en kanlı tarihini yazan Adolf Hitler hakkında bazı şeyler biliyoruz. Fakat bu bilgiler günlük hayatta duyabileceğimiz türden değil. İşte Adolf Hitler hakkında bilinmeyenler. Hitler aslında Alman değil Avusturyalıdır. Avusturya vatandaşı olarak doğmuştur. 1925'te ise Avusturya vatandaşlığından çıkmıştır. Adolf Hitler gençliğinde resimle uğraşmıştır. 1907 yılında Viyana Güzel Sanatlar Akademisi'ne başvurmuştur fakat yeterli bulunmadığı için kabul edilmemiştir. Eğer kabul edilseydi Adolf Hitler belki de ünlü bir ressam olacaktı. Birinci Dünya Savaşı'na katılmadan önce Adolf Hitler'in 2000'e yakın resmi ve çizimi vardı. 1909 yılında parasızlıktan evsizler yurduna yerleşti. Posta kartlarından manzara resimleri kopyalayıp çizdi ve bunları dükkanlara, turistlere satarak geçinmeye çalıştı. Adolf Hitler Münih'teyken Avusturya ordusu tarafından tutuklandı. Fakat fiziksel açıdan askerliğe elverişli bulunmadığından Münih'e dönmesine izin verildi. Hitler Birinci Dünya Savaşı sırasında onbaşıydı. Kendi isteğiyle Bavyera ordusuna gönüllü olarak katıldı ve burada 2 adet askeri nişan aldı. 1 Nisan 1924 yılında birahane olayından dolayı hükümeti düşürme gerekçesiyle 5 yıl hapse çarptırıldı. Daha sonra halk için tehlike oluşturmadığı gerekçesiyle 20 Aralık 1924'te serbest bırakıldı. Bu sürede Kavgam adlı kitabını da yazdı. Hitler, Alman ırkını iyileştirmek için birçok zihinsel engelli vatandaşını da öldürtmüştür. Adolf Hitler'e tam 42 kez suikast girişiminde bulunuldu ve hepsinden yara almadan kurtulmuştur. Bazıları Adolf Hitler'in bu suikastları kendisini yüceltmek için kendisinin kurduğunu söylerler. Adolf Hitler 1938 yılında Time dergisince yılın adamı seçilmiştir. 1939 yılında Nobel Barış Ödülü'ne de layık gösterilmiştir. Dünyanın ilk hava soğutmalı motora sahip olan aracı Volkswagen Beetle'dır. Hitler, Beetle'ı hem Almanların tek tip araca binmesi için hem de su soğutmalı motorların Rusya'da işlevlerini yitirdiğini görüp teknolojiyi ilerletmek için ürettirmiştir.